Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hilal görülmemiştir kardeşlerim. Görüldüğü haberler hiçbiri sahih değildir. Zaten sadece bunu Suud yönetimi görüldüğünü söylüyor. Suud yönetimi de zaten hilali İngilizlere gözetletiyor kardeşlerim. Suud yönetimi bu zamana kadar 3 defa yanılmıştır. Yani yıldız görüp de hilal gördük demiştir. Ve daha sonra bunu ispatlanmıştır. Yani yanlış olduğu. Hatta halka kefaret ödemişlerdir kardeşlerim. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki Hucurat Suresinde Allah Azze ve Celle size bir fasık haber getirdi mi doğruluğunu araştırın diyor. Güvenilir olması lazım, adil olması lazım. Onun için Arabistan zaten güvenilir değil. Zaten Arabistan kendiniz biliyorsunuz kardeşlerim. Arabistan Amerika'nın köpekliğini yapıyor. Arabistan'ın yani durumunu herkes biliyor. Onun için artı zaten Arabistan kardeşlerim bakın halkın içerisinde bunu çıplak gözle gözetlemek isteyen var. Ondan sonra dürbünle, teleskopla gözetlemek isteyen var. Bir yazı yayınlıyor kardeşlerim Arabistan hükümeti. Kim diyor işte hilali gözetlerse devletten başka onları mahkeme vereceğiz diye böyle bir şey de iddia etmiştir. Kesinlikle bunlar sahih değildir. Yani yapılan sahih araştırmaya göre hilal görülmemiştir. Cumartesi günü oruçluyuz. Çünkü ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen sahih hadiste? Eğer ki hilali göremezseniz hava kapalı olursa veyahut da Şaban ayını 30'u tamamlayın diyor. Şaban ayının yani dün 29'u bugün 30'u olduğu için 30'u tamamlıyoruz. Yarın hayırlısıyla oruçlu olacağız. Allah Azze ve Celle'nin izniyle, yardımıyla Rabbim nasip ederse herkese hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşler.